Evet, merhabalar 10. sınıflarım. Bugün 10. sınıfın ilk konusu saymayı anlatacağım sizlere. Saymada iki tane yöntemimiz var çocuklar. Toplama yoluyla sayma, bir de çarpma yoluyla sayma. Aslında bunları hayatımızda her zaman kullandığımız, uyguladığımız bir şey. Mesela sınıfa girdik. Kaç kişi var onu saymak istiyoruz. 2 ön sırada öğrenci olsun. 2 de onun arkasında, 2 de onun arkasında. 2, 4, 6 kişi diyoruz. 2 artı 2, 4, 2 daha 6. Bu toplama yoluyla sayma. Ahmet. Çarpma yoluyla sayma ne? 3 sırada her sırada ikişer kişi varsa 3 çarpı 2, 6 kişi diyoruz çocuklar. Bu da çarpma yoluyla saymaya örnek olarak verilebilir. Çocuklar arasındaki temel fark sorularda birinde veya der toplama yoluyla sayma. Çarpma yolunda ise ve ya da birlikte, yani bir arada yapılan işlemler çarpma yoluyla saymanın konusu içerisine giriyor. Sorularımıza bakalım. Şimdi bakın iki tane aynı sorudan var. Cümleler tamamen aynı. 5 pantolon ve 4 şapkası olan Mehmet Talha, bunlar arasından bir pantolon veya, bakın bu soruda veya var. Bu soruda V var. Şimdi soruyu okuyup cevabını yapmaya çalışalım. 5 pantolon ve 4 şapkası olan Mehmet Talha, bunlar arasından bir pantolon veya bir şapkayı kaç farklı yolla seçebilir? Çocuklar bakın bu bir toplama yoluyla sayma sorusu. 5 pantolon arasından bir pantolonu 5 değişik şekilde, 4 şapka arasından bir şapkayı da 4 farklı şekilde, toplamda 5 artı 4, 9 farklı şekilde seçim yapabilir. Peki ikinci örneğimize bakalım. Bakın tekrar söylüyorum, aynı soru. Tek farkı birinde veya var, diğerinde V var. V derse hem pantolon seçmemiz lazım hem de şapka çocuklar. O zaman bunda da 5 çarpı 4 eşittir 20 farklı yolla bu seçimi yapabiliriz çocuklar. Anladık mı Ahmet? Bak şimdi tek fark veya V. Veya derse toplayacaksın, V derse çarpacaksın oğlum. Yani bir arada yapılan işlemlerde çarpma yapacağız. O veya bu derse toplayacağız. Hemen üçüncü örneğimize bakalım. Ayşe'cim diyor ki K şehrinden M şehrine 4 farklı yol ve M şehrinden N şehrine 3 farklı yol vardır. Şimdi bir K şehrimiz olsun. M şehrimiz olsun. Bir de N şehrimiz olsun. K şehrinden M şehrine 4 farklı yol. 1, 2, 3, 4. M'den N'ye de kaç farklı yol varmış Ahmet? 1, 2, 3 değil mi oğlum? Evet. Buna göre diyor bir kişi K şehrinden N şehrine kaç farklı biçimde gidebilir? Çocuklar bakın buradan 4 çarpı 3 12 farklı yolla gider diyeceğiz. Peki K şehrinden N şehrine kaç değişik yoldan gidip dönebilir demiş. Şimdi giderken 4 farklı yol burası çarpı 3 de burası. Peki tekrar buradan buraya geleceğimiz için çarpı 3. Tekrar buradan K'ya geleceğimiz için çarpı 4. 4 kere 3 12 çarpı 3 36 çarpı 4 ne yapıyor? 144 mü? 144. Evet. Anlaşıldı değil mi çocuklar? Neden çarpma? Çünkü hem bunu yapması lazım hem bunu. Yani K'dan N'ye gidebilmemiz için önce M'ye gelmemiz lazım, sonra N'ye. Her iki işte yapmamız gerektiği için çocuklar çarpma yoluyla sayma yapmış oluyoruz. Peki. Dördüncü soru örneğimize bakalım. A kümesi 1, 2, 3, 4, 5 elemanlarından oluşuyormuş. 4 basamaklı kaç sayı yazılabilir diyor. Şimdi bakın 4 kutucuk çizeyim ben. Ahmet. 1, 2, 3, 4. Şimdi Mehmet'in birinci sıraya yani birler basamağına kaç rakam yazabiliriz? 1, 2, 3, 4, 5. 5 farklı rakam yazabiliriz. Peki onlar basamağına kaç farklı rakam yazabiliriz? Rakamlar farklı demiş mi? Dememiş. O zaman buraya da 5 farklı, buraya da 5 farklı, buraya da 5 farklı. 5 kere 5 25, 125, 125 kere 5 625 farklı sayı yazabiliriz. Emin, anladın mı oğlum? Peki. O zaman Burak, şu soruya bakalım hemen. Rakamları farklı 4 basamaklı kaç sayı yazılabilir? Aynı sorunun rakamları farklı demiş. Çocuklar bakın bir defa 4 basamak dediyse 4 tane kutu çiziyorsunuz. Şimdi birler basamağına 5 rakam gelebilir. Rakamları farklı dediği için buraya 4. Çünkü buraya gelen artık buraya gelemez. Yüzler basamağına 3, binler basamağına 2. Dolayısıyla cevap ne olur? 2 kere 3 6, 6 kere 4 24, 24 çarpı 5 120 tane farklı sayı yazabiliriz. Peki. Beşinci örneğimize bakalım çocuklar. Diyor ki 2, 3, 4, 5, 6, 7 kümesinin elemanlarını kullanarak 3 basamaklı rakamları farklı kaç sayı yazılabilir? Şimdi 3 basamak dediyse Ayşe kızım 3 kutu çizeceğiz. Çizdik. Şimdi birler basamağına 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 rakam gelebilir. Rakamları farklı demiş. O zaman buraya gelen sayı artık buraya gelemeyeceği için 6 sayıdan biri gitti. Geriye 5 rakam kullanabiliriz buraya da. Buraya da 4 rakam kullanabiliriz. O zaman çocuklar bakın. Burada 4 kere 5 20, 20 kere 6 tam 120 tane sayı yazabiliriz. Peki kaç tek sayı yazılabilir demiş. Yine 3 basamaklı rakamları farklı. Hemen 3 basamak oluşturuyorum. 1, 2, 3.
Şimdi tek sayı demiş. Mehmet, tek sayılar neydi? Birler basamağında 1, 3, 5, 7, 9 olacak değil mi oğlum? Yani elimizde ne var? 3 var, 5 var, 7 var. Yani buraya 3 gelebilir, 5 gelebilir, 7 gelebilir. Yani kaç sayı gelebilir buraya? 3 sayı gelebilir bakın. Peki 3 sayı buraya gelebilir. Toplam kaç rakamımız vardı? 3, 6 rakamımız vardı. Bunlardan bir tanesini buraya kullandık. Geriye 5 kaldı. Ha, burada rakamlar farklı demişti. Evet, 5 kaldı. Buraya da 4 kaldı. 4 kere 5 20, 20 kere 3 60 tane sayı yazabiliriz. Evet Ahmet, anlıyorsun değil mi oğlum? Evet. Şuna bakalım. 400'den büyük 700'den küçük kaç sayı yazılabilir? Yine 3 basamaklı demektir bu. 3 basamak oluşturalım çocuklar. Şimdi 400'den büyük 700'den küçük olması için şu yüzler basamağına ne gelebilir? 4 gelebilir. 5 gelebilir. 6 gelebilir. 7 gelebilir mi? Zeynep gelmez değil mi? 7 gelirse 700 geçer. O zaman bakın buraya çocuklar 3 rakam gelebilir. 3 tane. Peki geriye kaç tane rakamımız kaldı? Rakamları farklı dediği için 6 rakamdan bir tanesini buraya kullandık. 3 değişik şekilde kullanabiliriz bu rakamı. 5 tane buraya kaldı. Buraya da 4 tane kaldı. O zaman cevabımız 3 kere 5 15, 15 kere 4 60 olur çocuklar. Evet. 6. örneğimize bakalım. 6. örneğimize bakalım. Zeynep diyor ki bu sefer 0, 1, 3, 5, 6, 8 kümesinin elemanlarını kullanarak 3 basamaklı sayılar yazılacaktır. Demek ki çocuklar kutularımız 3 kutu olacak. 3 sorumuz için de aynısı geçerli. Peki. Bakın 3 soru için de hemen 3'er kutu oluşturdum. Şimdi diyor ki 3 basamaklı kaç sayı yazılabilir? Şimdi buraya gelelim çocuklar. Rakamlar farklı falan dememiş bakın A şıkkında. Peki ama burada 0 var, dikkat edin. 0 yüzler basamağına gelirse sayı 3 basamaklı olmaz. O zaman 0 buraya getiremeyiz. 1, 2, 3, 4, 5 rakam buraya gelebilir. Buraya rakamları farklı demediği için 6 rakamın hepsi gelebilir. Buraya da 6 rakamın hepsi gelebilir. Cevap 5 kere 6 30, 30 kere 6 180 deriz. Peki. Devam edelim. Rakamları farklı kaç sayı yazılabilir demiş. Çocuklar bakın yine 0'ı buraya getiremeyeceğimiz için buraya 5 rakam gelebilir. Şimdi toplam 6 rakamımız vardı. Bir tanesini buraya kullanacağımız için geriye 5 rakam kaldı. 2 tanesini kullandık. Buraya da 4 rakam gelebilir. 5 kere 5 25. 25 çarpı 4 cevabımız 100.
Peki. Kaç tek sayı yazılabilir demiş. Yine rakamları farklı falan dememiş çocuklar. Şimdi tek sayı dediği zaman 1, 3, 5. Yani şuraya 3 rakam gelebilir çocuklar. Birler basamağına. Şuraya çocuklar bakın. 0 gelemez buraya. Geriye kalan 5 rakamın tamamı gelir. Buraya da 6 rakamın tamamı gelir. Rakamları farklı demediği için çocuklar. 5 kere 6 30, 30 kere 3 cevap 90. Peki. <clears throat> Yedinci örneğimize bakalım çocuklar. Diyor ki 0, 1, 2, 3, 4, 5 rakamlarını kullanarak 3 basamaklı rakamları farklı kaç çift sayı yazılabilir? Şimdi 3 basamaklı dedi çocuklar. Biz bir 3 basamak oluşturalım hemen. 1, 2, 3. Evet. Yalnız burada bir şey var çocuklar. Şimdi çift sayı demiş. Buraya ne gelebilir o zaman? 2 gelebilir, 4 gelebilir, 0 gelebilir. Yalnız 2, 4, 0 buraya 3 gelebilir ama 0 buraya gelirse 3 basamaklı olmaz. O zaman 0'ı biz ayrı bir durumda ele almamız lazım. Ahmet. Yani diyeceğiz ki önce bir 0'ı ele alalım. 0 burada olsun. Yani bir sayı gelebilir buraya. 0'ın geldiği durum. Çift sayı oldu mu? Oldu. Peki rakamlar farklı demiş. Geriye kaç tane rakamımız kaldı? 5 tane buraya gelebilir. O zaman buraya da 4 tane gelebilir Ayşe. 4 kere 5. Yani 0'ın sonda olduğu, birler basamağında olduğu tam 20 tane sayı yazabiliriz çocuklar. Bu rakamları kullanarak. Peki bitti mi? Bitmedi. Neden? Çünkü çift sayı demiş. Kaç çift sayı? Bir de 2 ile 4 gelebilir çocuklar. Ona da bakalım hemen. Onu da ayrı ele alalım. Şuraya 2 ve 4'ün geldiği iki durum var. Peki şimdi toplamda 6 rakamımız var. Bir tanesi buraya gitti. Buraya 0 da gelemez. Dolayısıyla buraya 2 rakam gittiği için 4 rakam yazabiliriz çocuklar. Toplamda 6 rakamımız vardı. 2 tanesini buraya kullandığımız için buraya da yine 4 rakam kullanabiliriz. 4 kere 4 16, 16 kere 2 32. O zaman toplam çocuklar ikisini toplarsanız 52 tane çift sayı yazabilirmişiz bu rakamları kullanarak. Evet, 8. örneğimize bakalım Ahmet. 4 basamaklı rakamları farklı doğal sayılardan kaç tanesi diyor? 3 ile başlayıp 8 ile biter. Şimdi kaç basamaklı oğlum? 4 basamaklı. Ben buraya bir 4 basamak oluşturayım. 1, 2, 3, 4. Peki kaç tanesi 3 ile başlayacak? 8 ile bitecek. Yani o zaman buraya bir ihtimal gelebilir. Sadece 8 gelebilir. Binler basamağında yine sadece bir ihtimalimiz var gelebilecek sayı olarak. O da 3. Rakamları farklı demiş çocuklar. Peki kaç tane rakamımız var Ahmet? 10 tane rakamımız var değil mi oğlum? Evet. 10 tane rakamımız varsa 2 tanesini kullandık. Doğru mu oğlum?
Geriye kaç tane rakam kaldı? 8 tane. Buraya 8 tane gelir çocuklar. Buraya da 7 tane rakamları farklı dediği için gelir. 10 rakamımız vardı. 2 tanesini burada kullandık. 2 rakam kullandığımız için buraya 8 tane, buraya 7 tane. 8 çarpı 7 56 farklı sayı yazabiliriz. Evet Ayşe'cim. 9. örneğimize bakalım. Diyor ki 2, 3, 4, 5 kümesinin elemanlarıyla yazılabilen doğal sayılar küçükten büyüğe doğru sıralandığında baştan 85. doğal sayı kaçtır? Şimdi burada bakın çocuklar kaç basamaklı olduğunu falan belirtmemiş. Yani bir basamaklı olabilir, iki basamaklı olabilir, üç basamaklı olabilir, 4 basamaklı olabilir. Ben şimdi bakayım bir basamaklı kaç sayı yazabiliriz çocuklar? Kaç sayı gelebilir buraya? 4 sayı. Yani 4 tane buraya. Bir basamaklı sayılar. Peki iki basamaklı kaç sayı yazabiliriz? Şimdi rakamlar farklı falan dememiş. Buraya 4 rakam gelebilir. Buraya da 4 rakam gelebilir. 4 kere 4. O zaman 16 tane de çocuklar, gençler iki basamaklı sayı yazabiliriz. Peki gelelim. 3 basamaklı kaç sayı yazabiliriz? Ona bakalım bir de. 85'e yaklaşamadık. 4, 16 daha 20 etti daha. Şimdi buraya 4, buraya 4, buraya 4 sayı gelebilir. 4 kere 4, 16, 16 kere 4, 64. Zeynep'ciğim. Peki şimdi bakalım toplam kaç sayı elde ettik? 64, 16 daha 80, 4 tane daha 84 tane sayımız oldu. O zaman çocuklar 85. doğal sayı 4 basamaklı en küçük sayıdır. Bu da nedir? 2, 2, 2, 2. Yani tamamen 2'yi kullanarak 4 basamaklı oluşturacağımız sayı 85. sayı. Evet, sayımız demek ki neymiş? Neymiş Ayşe? Uyumak güzel kızım. 2222. Evet. Peki 10. örneğimize bakalım. Diyor ki 3 mektup 5 posta kutusuna kaç farklı şekilde atılabilir? Şimdi bakın çocuklar birinci mektup kaç kutuya gidebilir Ayşe? 5. Değil mi güzel kızım? Peki. İkinci mektup o da 5 posta kutusuna da atılabilir. Üçüncü mektuba bakalım. Üçüncü mektup o da 5 posta kutusuna atılabilir. O zaman çocuklar bakın 5 çarpı 5 çarpı 5 tam 125 farklı şekilde bu mektuplar çocuklar posta kutusuna atılabilir. Peki B şıkkına bakalım. Her kutuya en çok bir mektup atmak koşuluyla 3 mektup 5 posta kutusuna kaç farklı şekilde atılabilir demiş. Şimdi buna bakalım. Birinci mektup 5 posta kutusuna atılabilir. İkinci mektup her kutuya en çok bir mektup atılacağı için artık o 5 kutudan birini atamayız. Geri kalan 4 kutuya. Üçüncü mektup 3 kutuya atılır çocuklar. 5 kere 4 20, 20 kere 3 cevap 60 olur.
Peki. 11. sorumuza bakalım. Diyor ki Ayşe yukarıda yan yana duran 4 daireyi elinde bulunan 6 farklı renkteki boya kalemiyle boyayacaktır. Yan yana duran iki dairenin farklı renkte gelmesi, farklı renkte olması gerektiğine göre Ayşe boyama işlemini kaç farklı şekilde yapabilir? Şimdi bakın çocuklar, birinci daireyi biz 6 farklı renkte boyayabiliriz. İkinci daireyi yan yana olanlar aynı renk olmayacağı için buraya 5 farklı renk kullanabiliriz. Buna da 5 farklı renk kullanabiliriz çocuklar. Çünkü bu da bununla aynı renkte olmayacak. Diğer 5 renk olabilir. Buraya da yine 5 farklı renk kullanabiliriz. O zaman çocuklar toplam 5 kere 5 25, 25 kere 5 125, 125 çarpı 6 750. Farklı şekilde bu boyama işlemini yapabiliriz. Peki. 12. örneğimize bakalım çocuklar. Diyor ki 25 soruluk bir test sınavının her sorusunda biri doğru 4'ü yanlış olmak üzere 5 cevap seçeneği vardır. Ard arda gelen iki sorunun cevapları aynı olmayacağına göre kaç farklı cevap anahtarı oluşturulabilir? Şimdi bakın çocuklar, birinci soru için 5 farklı cevap anahtarı oluşturabiliriz. Şimdi ard arda gelen iki sorunun cevapları aynı olmayacağına göre ikinci soru için 4 farklı şık oluşturulabilir. Üçüncü soru için yine 4, 4. Bu şekilde çocuklar en son 1, 24 ne olur? 25.ye kadar kaç tane 4 olur? 24 tane değil mi? 24 tane 4. Yani şurada 24 tane 4 olur. Birinci soru 5 değişiklikle oluşturulur. O zaman çocuklar bu sorunun cevabı 5 çarpı 4 üzeri 24. Evet peki. Çocuklarım bugün sizlere sayma konusunu özetle anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize sevgiler, selamlar.